Yani İbrahim Aleyhisselam'ı hatırlamak adeta namazın bir parçası olmuş. Salli ve bari okuyoruz. Peki bu niye bu kadar ehemmiyetli? İşte şu kurban ibadeti. Ne muazzam bir ibadet. İbrahim Aleyhisselam seksen yaşlarına geldi, çocuğu olmadı. Sonra Allahu Teala ona lütfetti. Yani seksen yaşından sonra çocuğu oldu. Çok seviyordu. Rabbimiz benden daha fazla kimse sevilmeyecek buyurdu. Çünkü her şeyin sahibi o. Çocuğun da sahibi o, annenin de sahibi o. Yediğimiz, içtiğimizin de sahibi o. E, bulunduğumuz mekanların sahibi de o. Bütün nimetlerin, bütün uzuvlarımızın, bütün kazançlarımızın, malımızın, mülkümüzün, servetlerimizin, her şeyin sahibi Allah. Allah diyor ki en fazla ben sevileceğim. Benim sevgimi çocuk da olsa, eş de olsa, kadın da olsa, koca da olsa, arkadaş da olsa, hoca da olsa, şu da olsa, bu da olsa geçmeyecek. En fazla ben sevileceğim diyor. İbrahim Aleyhisselam çok seviyordu oğlunu. Ve Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri rüyasında ona Allah sana evladını kurban etmeni istiyor diye bir rüya gördü. Tabi şaşırdı. Bu Rahmani midir, şeytani midir? İkinci günde, üçüncü günde görünce dedi bu Rahmanidir. Şimdi Yasin suresini hepimiz biliyoruz. Yasin suresinin hemen peşine gelen Saffat suresi var. Bu hadise orada anlatılıyor. Şimdi bakınız, sadece şu ayeti okuyayım. فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ İsmail Aleyhisselam babasıyla birlikte koşup oynayacak, yürüyecek çağa geldiği zaman. Yani ne kadar diyelim bunu, dokuz on yaşlarında bir şey. Düşünün. Şimdi bunu unutmayalım. Kendi evlatlarımız için ne kadar çok evlatlarımızı seviyoruz ya. İsmail Aleyhisselam'ın yerine oğlumuzu koyalım. Kendimizi de İbrahim Aleyhisselam'ın yerine koyalım. Ve eşimizi de hanımımızı da İsmail'in annesi Hacer annemizin yerine koyalım. Ne zaman ki çocuk böyle yürümeye, koş, koşmaya başladığı zaman Kale, İbrahim Aleyhisselam der ki ya büneyye, ey oğulcağızım, inni era fil menami enni edbahuke. Ey oğlum İsmail'im, ben rüyada seni kurban ederken görüyorum. Yani Allah'ın emrini hatırlatıyor. Allah böyle bir emir buyurdu. Yani Allah bir insanın kesilmesini elbette kurban elbette istemez. Ancak burada Rabbimiz bütün insanlara, kıyamete kadar gelecek insanlara İbrahim Aleyhisselam'ın şahsında seneler sonra, seksen sene sonra kazanmış olduğu evladı ile imtihan ediyor. O yaşlı piri fani olan bir dede mesabesinde olan İbrahim Aleyhisselam'ı oğlu ile imtihan ediyor.
Ve diyor ki evladım, ben seni rüyamda kurban ederken gördüm. Yani Rabbim böyle emrediyor. Fendur ma tara, ne dersin diyor. Şimdi böyle konuşuyorlar. Ne dersin bu konuda? Şimdi İsmail Aleyhisselam da bir çocuk ancak bir peygamber olarak Allahu Teala onu bütün insanlığa lütfedeceği için bakınız şu ifadeyle gal dedi ki ya ebeti, ey babacığım, if'al ma tu'mer. İf'al ma tu'mer. Emredildiğin şekilde yap. Sana ne emrediliyorsa onu yap. Ama soru da çok enteresan. Seteciduni inşaallahu mines sabirin. İnşallah sen beni sabredenlerden bulacaksın. Yani ben sabırlı olacağım bu konuda. Şimdi bu çok muazzam bir imtihan, büyük bir imtihan. Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam'ı oğluyla, İsmail Aleyhisselam'ı canıyla, Hacer annemizi oğluyla, ciğerparesiyle imtihan ediyor. Ne zaman ki felemme eslema ve tellehu lil cemin, ikisi de tam bir teslimiyet içerisinde oldular. Emri yerine getirecek İsmail Aleyhisselam'ı yatırdı. Ve nadeynahu, biz şöyle seslendik diyoruz. Ey ya İbrahim, ey İbrahim, gad saddaktar rüya, rüyanı gerçekleştirdin. Yani sen en fazla Allah'tır sevilecek olan, bunu uygulamalı olarak gösterdin diyor. Tabi oradaki hikayeyi hepiniz biliyorsunuz. Hani bıçağı alıyor da bileyliyor, taşa vuruyor, taş kesiyor da İsmail'i kesmiyor. Tekrar bileyliyor, taş parçalanıyor da İsmail'i kesmiyor. Böyle birkaç defa yapıyor. Tabi burada Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri bütün insanlığa bütün nimetleri veren, varınızı yoğunuzu her şeyi veren, evinizi barkınızı zenginliğinizi veren, evlenmenizi, çoluk çocuğunuzu, dükkanlarınızı, kazançlarınızı, bütün eliniz altında bulunan bütün nimetleri veren Allah'tır. En fazla o sevilecek. Dolayısıyla en fazla sevilecek olan Allah'ı sevin ve hayatınızı ona göre tanzim edin mesajı, mesajı veriliyor. Şimdi bu mübarek günler hac mevsimi değil mi? İşte her gün, yani her yıl böyle milyonlarca insanın hac ibadetini yaptığı bu zaman dilimi içerisinde şu anda on bin kişi, o da Suudi Arabistan'da mukim olanlardan, şu anda on bin kişi hac ediyor. Ne var orada ibadette? Şeytan taşlama var değil mi? Şeytan taşlanıyor. Alıyor, orada şeytan yok. Ama orada şeytan taşlanıyor. Şimdi büyük şeytan, orta şeytan, küçük şeytan. Şimdi o neyi, gerçi hac sembollerden ibarettir. Yani büyük mesajlar var.
Oradaki şeytanları taşlamada şu anlattığım hikaye var ya, İbrahim Aleyhisselam'ın oğlunu kurban etme, imtihanı kazanma hadisesi. İşte şeytan geliyor orada. Bu Cemerat dediğimiz o bölgede, Mina bölgesinde zaten bu hadise yaşanıyor. Şeytan diyor ki İbrahim Aleyhisselam'a, ey İbrahim, bir de baba olacaksın diyor. Orada şimdi onu tırnak içerisinde amiyane tabirle gaza getirmeye çalışıyor. Allah'ın emrini yerine getirmesin diye. Bir de baba olacaksın. Yandın, yakıldın. seksen sene dua ettin. Ya Rab, bana evlat ver diye sen dua et, dua et, dua et. Sonra sana Allah gül gibi bir evlat verdi. Sen de evladını kurban etmeye git. Nasıl babasın sen diye orada şeytan habire İbrahim Aleyhisselam'a böyle sataşmaya, laf söylemeye başlayınca İbrahim Aleyhisselam defol diyor. Allah'ın emri her şeyin üstündedir. Büyük şeytanı taşlıyoruz ya, burada o sembolize ediliyor. Sonra İbrahim Aleyhisselam Hacer annemize geldi. Hacer, sen nasıl bir annesin ya? Ciğerpareni kocan İbrahim nereye götürüyor biliyorsun? Onu kurban edecek. Sen buna nasıl razı olabilirsin? Nasıl yüreğin dayanabilir? Sen bunu dokuz ay on gün karnında taşıdın. Şu kadar süt emzirdin. Bu kadar sıkıntılar çektin. Sen İsmail'i de üstelik çok seviyorsun. Nasıl razı olacaksın diye anneyi o duygusal yönden vurmaya çalışıyor. Ama annenin, Hacer'in öyle bir imanı var ki şeytana diyor ki Allah'ın emri en yücedir. O emir verdikten sonra bizim bir şey söylememize hakkımız yok. Senin hele hiç yok diyor. Onu oradan kovuyor. İsmail'in yanına gidiyor. Diğerlerinden yüz bulamadı. Hacer Aleyhisselam onu kovunca bu sefer o orta şeytan, taşladığımız yer orası sembolize edildi. İsmail Aleyhisselam'ın yanına geldi. Dedi ki İsmail, sen nereye gidiyorsun? Baban seni pikniğe, gezmeye, bir şeyler yiyip içmeye, oynamaya götürmüyor. İsmail, baban seni kurban edecek diyor. Nereye gidiyorsun sen? O da yerden bir taş alıyor. Hemen taşı fırlatıyor. Tabi gözüne göre kör şeytan diye bir laf söyleniyor ya. Onu kovuyor oradan. Rabbim böyle emrettikten sonra bize düşen itaattır diyor. Ve küçük şeytan taşladığımız yerin de sembolize edildiği durum da budur. Şimdi ne ağır bir imtihan var. İbrahim oğluyla, Hacer oğluyla, İsmail Aleyhisselam canıyla imtihan ediliyor. İmtihanı kazandılar mı? Elhamdülillah kazandılar. Ve her sene Allahu Teala her sene ey kullarım, kurban bayramı geldiği zaman bu kurban edilen bu kurbanlıkların şahsında İbrahim'i unutma, Hacer'i unutma, İsmail'i unutma. En fazla Allah sevilecek, Allah'a kulluk edilecek. Onun emri her şeyden üstün tutulacak. Bunun mesajı veriliyor.